BAŞBAKAN RECEP TAYYİP ERDOĞAN, Başbakanlık resmi konutunda Ermeni Patrik Vekili Aram Ateşyan ve beraberindeki heyeti kabul etti.
Osmanlı Çeşmesi.
Yaklaşık bir saat süren kabulde Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun yanı sıra Ermeni Hastanesi Vakıf Başkanı Bedros Şirinoğlu, Karagözyan Okulu Yönetim Kurulu Başkanı Dikran Gülmezgil ve Aram Ateşyan'ın yardımcısı Ayk Mirzoğlu katıldı. Kabul sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Ateşyan, Sayın Başbakanımız her zaman ilklere imza attığı gibi bu sefer de ilk kez bir başbakan 24 Nisan'da Ermenilerin acısını paylaştı. Peygamberin gönderdiği güvercin gibi zeytin dalı uzattı dedi.
Başbakanımız her zaman ilklere imza attığı gibi bu sefer de ilk kez bir başbakan 24 Nisan'da Ermenilerin acısını paylaştı. Peygamberin gönderdiği güvercin gibi zeytin dalı uzattı. Biz bunu görmemezlikten gelemeyiz.
Bunun barış sembolü olduğunu söyleyen Ateşyan, bu dalın kurumasını istemiyoruz. İki toplum asırlarca iç içe kardeşçe yaşadılar ve bugün o günleri özlüyoruz. Çağrımız iki tarafa, yan yana gelin, dostluk ve barış köprüsünün temellerini atın diye konuştu.
Barış sembolüdür zeytin dalı. Bu dalın kurulmasını istemiyoruz. Onu dikip meyve vermesini istiyoruz artık.
İnanıyorum ki Sayın Başbakanımız tarafından başlatılan bu ilk adım cemaatimizin çoğunluğu tarafından takdirle karşılandı diyen Ateşyan, gelin el ele verelim, bu barış köprüsünün atılmasında katkı payımız olsun ifadelerini kullandı.
Asırlarca iç içe, kardeşçe yaşadılar.